Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda YouTube'da daha önce yapmış olduğunuz yorumları nasıl görebileceğinizi anlatacağım. E tabi isterseniz bu yorumları silebilir veya tekrar düzenleyebilirsiniz. E, ilk olarak bilgisayarda nasıl yapacağınızı göstereyim, ardından telefonda bu işlemi nasıl yapacağınızı anlatalım. Bilgisayarda YouTube ana sayfasına geçiş yaptıktan sonra e, hemen şuradaki YouTube logosuna tıklayın. Buradaki YouTube logosuna tıkladıktan sonra sol tarafta yine aynı şekilde geçmiş diye bir sekme olacak. Bu geçmiş sekmesini seçelim ve ardından sağ taraftaki yorumlar arkadaşlar yazan sekmeyi seçelim ve böylece YouTube'da daha önce yapmış olduğunuz tüm yorumlar listelenmiş olacak. Eğer yapmış olduğunuz bir yorumu silmek istiyorsanız hemen karşısındaki çarpı kısmına tıklayıp arkadaşlar sil dediğinizde bu yorum buradan otomatik olarak silinmiş olacak. E, yine farklı bir şekilde bu yorumu düzenlemek istiyorsanız hemen şuradaki bağlantıya ve YouTube logosuna tıkladıktan sonra e, ilk gelen sayfada arkadaşlar sizin e, YouTube yorumunuz olacak. Burada isterseniz YouTube yorumunuzu silebilir veya yine değiştirebilirsiniz. Eğer düzenlemek istiyorsanız e, hemen e, şuradaki bakın e, şuradaki arkadaşlar üç nokta simgesine tıkladıktan sonra düzenle diyerek bu yorumu buradan düzenleyebilirsiniz veya silebilirsiniz. Peki telefonda bu işlemi nasıl yapıyoruz? Telefonda arkadaşlar YouTube uygulamasına gidelim. Karşımıza gelen pencereden sağ üst kısımdaki profil fotoğrafınıza tıklayın ve buradan ayarlar sekmesini seçelim. Ardından hemen şuradaki geçmiş ve gizlilik yazan kısma tıklayalım ve son olarak arkadaşlar tüm etkinlikleri yönet diyelim. Tüm etkinlikleri yönet dediğinizde sizi arkadaşlar yeni bir tarayıcıya yönlendirecek. Tabii eğer oturum açık değilse size tekrar oturum açtırabilir arkadaşlar. Yani sizin Gmail hesabınıza tekrar oturum açtırabilir. E, oturumunuzu açtıktan sonra hemen bakın şurada etkileşimler diye bir e, seçenek gelecek, sekme gelecek. Burayı tıklıyoruz. Ardından e, YouTube'daki yorumların altındaki yorumları göster seçeneğini seçiyoruz. E, ve böylece YouTube'da daha önce yapmış olduğunuz tüm yorumlar burada e, listelenmiş oluyor. Herhangi bir yorumu silmek için arkadaşlar bakın şuradaki çarpı kısmına tıklayabilirsiniz. Yalnız çarpıyı tıkladığınız zaman e, direkt bu yorum silinmiş oluyor. Yani herhangi bir uyarı gelmiyor. E, eğer yorumu düzenlemek istiyorsanız yine aynı şekilde bağlantıyı tıklayıp buradan arkadaşlar YouTube kısmından düzenleyebilirsiniz. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.